Fakat milli takımlar idari direktörü olması Buğracan İmamoğulları'nın ve neyle suçlandığı yani muhtemelen bahis hesabı açmakla ilgilidir. İlk defa federasyondan birinin bu şekilde bir isminin gündeme geldiğini ve gözaltı kararı alındığını görüyoruz. İkincisi de şimdi biraz önce gelen kasette yine federasyon uzun süredir açıklamıyordu. Hatta sümen altı ettiği iddiaları da vardı. İlk defa 30 tane gözlemcinin ismi verildi. Yani federasyon içindeki süreç de başladı. Federasyon açıklamadan böyle bir sistem devreye girdi. Yani peş peşe geliyor. Gözlemcilerle ilgili de kararlar çıktı.
Hı hı.
Yani futbolun bu dalgaları devamı gelecek gibi görünüyor.
Farklı boyutlarda da aslında karşımıza çıkacak gibi.
Gözlemcilere gelmesi artık hani uzun süredir beklenen bir süreçti.
Bu işin son noktası mıdır yoksa gözlemciler de bu havuzun içerisinde mi?
Devam. Gözlemcilerden sonra esas beklenen ve 2,5-3 haftaya geliyor neredeyse yöneticiler ve teknik adamları, futbolun diğer aktörlerini kapsayan federasyon ayağındaki üçüncü dalga.
Hı hı.
Yani hakem
Şimdi o dalgaya mı geldik?
dalgası, futbolcu dalgasını gördük. Şimdi sıra onda ama o dalga bir türlü gelmiyor. Federasyon tarafından açıklanacak.
Hı hı.
O büyük dalga çünkü yöneticiler demek kendi maçlarına maç oynadılarsa, bahis oynadılarsa küme düşürme sonuçlarının doğması demektir.
İptal demek mi acaba? Hı.
Yani sadece kişiyi bağlamayacak. Bu tabii hakemler ve futbolcular kişiyi bağlıyor.
Ligden düşme.
Ama bu kulüpleri bağlayacak ve kulüpleri çok ağır yaptırımlarla karşı karşıya bırakacak bir süreçtir. O federasyon ayağındaki bu şimdiye kadar konuştuklarımız hep adli dalgalar. Adli süreçten gelen dalgalar. Ama federasyonun bu üçüncü dalgası. Şimdi gözlemci uzun süredir beklenen gözlemci açıklandı. Yani 30 gözlemci PFDK'ya sevk edildi. Şimdi esas diğer dalga.
Çok enteresan.